Endonezya'dan tüm Türkiye'ye selamlar. Ben Güngör Buluc. 6 saat bir tren yolculuğundan sonra Banduk'a geldik. Banduk'ta Endonezya'nın incisi El Cabbar Camisi'ndeyiz. Şu anda saat burada 4.30. Burada sabah namazımızı kılacağız inşallah. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Böyle kameramızı çevirelim. Muhteşem bir mimari. Evet arkadaşlar, <clears throat> El Cabbar Camisi'nden sonra arabayla aile dostumuz Deden Elfiyan'la beraber kratere geldik. Deden Elfiyan aile dostumuz arkadaş berberlik yapıyor. Kratere geldik, içeri gireceğiz. Bakalım içeride neler bekliyor bizi. Burada kükürt kokusu varmış aşırı derecede bir. Krater gölü oluşmuş.
Camiden sonra hiç durmadık. Bir 45 kilometre falan. Burası tabii şehir merkezi. Burada nüfus kalabalık olduğu için fazla sürat yapamıyoruz. Belki 50-60 o hızlı geldik en fazla. Bayağı uzun sürdü. Yorulduk. Buraya geldik. <clears throat> Şu anda içeri girdik. İçeride krater varmış. Krater gölü varmış. Orayı göreceğiz bakalım ama mükemmel bir yer burası ya. Mis gibi. Havası çok güzel.
Kalau yang sudah bawa dipergunakan. Biar nyaman jalan-jalannya, biar uap belerang tidak langsung terhirup sewaktu ke lokasi kawan.
Oke.
Barangkali yang belum bawa ada sebelah sini, silakan. Lagi di sini barangkali kurang maskernya.
Nih, ya.
Kamu bawa kan ya? Bawa.
Nice.
Kükürt kokusu için burada maske veriyorlar. Demek ki bayağı bir ağır kükürt kokusu var içeride. Maskemizi takıyoruz.
Bukan buang celup.
Lewatnya mana sih? Ya, naiknya mana ya?
Pakai masker udah. Ini kan penyakit. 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 Lu nggak pakai masker ya?
Ini gratis.
Lu nggak ngambil masker barusan?
Ini gratis. Ini aku bawa, tapi cuma satu.
Oo.
Buat sakit lutut, buat sakit sendi, buat kesemutan, barangkali berminat boleh dilihat-lihat dulu di meja depan. Silakan.
Evet, koku gelmeye başladı.
Belerangnya dulu silakan kakak, buat panah, buat sapu-sapu.
Ama güzel ya, benim hoşuma gitti bu koku.
Ada batu belerangnya buat gaut, buat sengat-sengat. Barangkali berminat boleh ditengok-tengok dulu di meja depan. Silahkan. Belerangnya dulu, sabun belerang, batu serbuk belerang, buat segala penyakit kulit, buat gatal, luka, alergi, buat jerawat.
Nasıl bir rengi var böyle ya? Haydi dede. <laughs> Deden Alfiyan ailesi. Tişörtler hepsi aynı. Beraber özellikle hazırlamışlar, tişört almışlar. Arkadaş sağ olsun beni burada bedava tıraş ediyor. Para almıyor. <laughs>
Itu apa yang disebut dengan kawah Gunung Merapi aslinya. Jadi lamun dari atas itu seputar tuh gitu. Jadi sampai ke Gregen tuh muter tepi.
Vallahi çok yorulduk ama geldiğimize değdi ya. Gerçekten ben bu kadar beklemiyordum.
Suka jalan-jalan, suka
Ziyaretçiler burada fotoğraf çekiyorlar. Geziye gelmişler.
Jadi ulah jalan lewat kedinya jalan halangan.
Ha, orada duman.
Oh, halangan jalan kedinya na. Tong kiri kanan bisa kebolakeun.
Orada sanırım su kaynıyor orada. Kükürtlü su. Burada göl oluşmuş böyle.
Mana kehalangan?
Rakam burada bayağı bir yüksek. Şehir merkezinden 45 kilometre uzaklıkta. Dediğim gibi camiden sonra hiç durmadık. Sürekli arabayla yolculuk yaptık. Şehir merkezinde fazla sürat yapamıyoruz. 40-50-60. Trafik bayağı yoğun. Aşırı derecede motosikletler var. Ben de biraz nezle olmuşum herhalde, grip. Ama buraya geldim, burnum biraz açılır gibi oldu sanki. Kokuyu alıyorum böyle, kükürt kokusunu.
Sifa at burada.
Apa nama namanu apa nama ini? Apa nama ini?
Kawah Putih.
Buranın ismi Kawah Putih. Krater Gölü. Bandung'da, Bandung şehrinde Kawah Putih Krater Gölü.
Bakalım su nasıl? Telefonun şarjı da çok az kaldı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Türkiye'ye selamlar, sevgiler.